Herkese merhabalar sevgili ikizler burcu arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün on dört yirmi Nisan haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum ve hepinize gerçekten çok güzel, muhteşem, mucizeleriyle, güzellikleriyle, hayırlı olaylarıyla gelen bir hafta diliyorum. Güzel niyetlerimize şöyle bir başlayalım. Çık çık çık. Orada bir şey gördüm. Çıksın gitsin. Yardıma ihtiyacı var mı acaba diye bakacaktım. Pek de bir yardıma ihtiyacı yok. Şimdi bakalım çıkan olacak mı? Çünkü ona göre bir yorum yapalım. Tamam, bakın kalanı da parça parça. Hani ben yüz bin liralık borcun seksen binini ödedim, artık yirmiye de siz el atarsınız gibi. Ben her şeyi yaptım, işte eşyaları oradan buraya getirttirdim, nakliyesini tuttum. E artık siz yerleştirirsiniz bunları, buradan sonrası sizin diyeceğiniz olaylar olabilir. Şimdi buradaki çıkan sıkıntı, yani çıktı artık sizin hanenizde değil, sizin hayatınızda değil, sizin yuvanızda değil bu sıkıntı. Çıktı gitti, bir şeye çok sıkılmışsınız ya da dert ettiniz, stres yaptınız. Şimdi bu artık çıkıyor, sizden çıkmış artık olay. Ama diyorum ya, ya sizin bireysel olayınız olabilir. Bu sefer diyeceksiniz ki e, ailem hadi bakalım pamuk eller cebe, ya da bana bir destek atın bakalım da halledelim şunun geri kalanını. Ben buraya kadar getirebiliyorum diyebilirsiniz. Ya da aileyi ilgilendiriyorsa gene olayın başında siz varsınız. Araştıran, soran, başvuran, e hadi bakalım deyip de böyle herkesi hareketlendiren kişi sizsiniz. Ama dediğim gibi genel olarak böyle bir yardımlaşma, hani e, hep beraber bu olaya bir dahil olalım. Kimin olduğu önemli değil. Hani gene ben başı çekiyorum ama hani bir katkınız olursa iyi olur. <laughs> Olaylarınız olabilir. Onu söylemek isterim. Onun dışında bakın sağ tarafınız oldukça aydınlık gözüküyordu ki hala aydınlık. Bu da sizin güzel olayları yaşamanızı, solu kapattığınız için de, yani buraya nazaran daha koyu olması da sıkıntı mı var? Bana ne? Üstünü kapatırım. Burada çizik mi var? Üstüne atarım bir örtü, görmeyi veririm. Altında kalır örtü. Ne yapayım yani? Dediğiniz olaylar olabilir. Yani bir şeylerin üstünü kapatıyorsunuz. Geçmişse geçmişi olduğu yerde gene geçmişte bırakıyorsunuz. Demek ki küçük şeylere biraz daha üzülmeyi bırakmış olabilirsiniz. Ve muhteşem bir fincanla e, karşı karşıyayım. Yani maşallah diyorum. Gerçekten maşallah, maşallah, maşallah. Şimdi öncelikle bu kısmın aktığı gittiği yere bakalım. Nereden akmış gitmiş? Sağ taraftan çıkmış. Yani bu genellikle şimdi kendimizi hani deriz ya, ay olursa çok iyi olur, ay hadi hayırlısı olsun deriz ya böyle bazı olay, işte evliliktir, çocuktur, iştir, kazanımlarımızdır. Ee, işte ay inşallah hadi sağlığına kavuşursun, hadi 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 hayırlı olsun deriz ya mesela, bakın sağlık da olabilir. Şimdi bu artık kendinize göre alın. Olursa çok iyi olur, çok da mutlu olurum, hayatımda kurtulur belki dediğiniz bir şeyler varsa bakın özellikle bu konularda.
Sizin hayatınızdaki bu sıkıntı çıkıyor. Evet, Allah'ın izniyle diyelim. Ama size bakın geride bir şeyler bırakıyor. Bu bırakması demek, aa sıkıntı tamamen bitmiyor mu? Evet, bazı şeyler size zamana, maddiyata, fiziksel anlamda bir şeylere, mental anlamda bir şeylere belki mal olabilir. Bu da bunun e, ufak bir izi olabilir. Ameliyat oluyoruz, izi kalıyor arkadaşlar. Yani bu tarz bir şeyiniz de olabilir. Ama onun dışında daha çok, yani evet bu sıkıntı gidiyor ama bizim elimizde bir şeyler kalması lazım. Yani durduk yere sıkıntıyı gönderip elimiz bomboş kalmıyoruz. Sıkıntı gidiyor. Borç mu? Borç ödeniyor. Borç yoktur kağıdı alınıyor. Bir. İkincisi, bu evlilikle ilgili bir şey miydi? Şimdi elinizde belki hani ilişki düzeldi ya, belki evlilik olacak, belki bir çocuk daha yapılacak. Bunun gibi eğitim olaylarını düzelttiniz. E artık internette görüntülenebilir bir şeyleri kazandığınıza dair onaylı hmm, kağıtlarınız olma ihtimali var. Yani sonuçta elinizde bir şey var mı? Var. Onu ifade ediyor diyelim. Onun dışında altı nasıl arkadaşlar? Tertemiz, hiçbir şey yok. Yani boş. Şimdi bu da ne demek? Biraz tahmin edeceğiniz üzere sizin yalnız kalmak istediğinizi, belki hani o kadar yoğun çalıştım ki bir hafta ara vermem lazım. Bir hafta şu olayları bir uzaklaşmam lazım. Birkaç gün gideyim ben annemde babamda kalayım. Birkaç gün arkadaşla kalayım. Ben biraz bir şehir değişikliği iyi gelir. Birkaç gün ben bir izin alayım, kafa izni. Ee, bir şu ortamdan uzaklaşmam lazım şeklinde olaylar olabilir. Belki hiçbir hafta sonu bir yerlere çıkmazken bu hafta hafta sonunu daha farklı değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü burada hani bir rahatlamışlık var ya, İşte onun gibi bir şey düşünebilirsiniz. Gayet güzel. Bu zamansız zamanı doldurabilirsiniz. Belki paranız boşa çıkıyor. Hani elinizde artık para kalacak. Bu tarz bir gündeminiz olabilir. Şimdi bu alana geldiğimde ne görüyorsunuz? Ben sadece insan görüyorum. Sadece insanların vücutlarını, kafalarını görüyorum. Ve gördüğünüz gibi çoğu, hepsi değil ama çoğu şey uzun uzun yapıda. Uzun yapıda olan insanlar illaki erkek demek değil. Evet, eril olayları anlatıyor. Burada sizin daha çok bakın hanenin içerisinde gündemleriniz ne olabilir? Para. Aşk da olabilir. Ama aşkın ay canım nasılsın olayı değil. Yani böyle tatlı kısmında değil. Biz nereye şimdi ne kadar harcayacağız? Düğün salonuna ne kadar para vereceğiz? Orada mı yapmak mantıklı yoksa başka yerde mi? Yani bakın böyle hep olayın maddi yönünde olabilirsiniz. Zamanlarını çok iyi ayarlıyor olabilirsiniz. Yani buradan çıkıp uçağa yetişmek kaç saat zaman var arada, yetişebilir miyiz? Belki yer değiştireceksiniz, bunu ayarlıyorsunuz. Sınavınız var, doğum olacak, işte yok ameliyat var, yok mahkemeniz var, bir şeyiniz var. Bunların zamanını, tarihlerini ayarlıyor olabilirsiniz. Biraz daha dediğim gibi böyle analitik olan şey, ayarlayalım, aman toparlayalım, aman düzeltelim, işte her şey uygun, düzgün, akla mantığa yatkın olsun olayları biraz daha gündemde. Ay çocuğum olacak çok seviniyorum olayı değil. Bakın ne kadar manevi bir olay olsa da daha çok yetiştirme tarzı düşünceleri gündeme gelebilir. Dediğim gibi böyle biraz daha eril olaylar, mantığa dayalı olaylar var. Şimdi onun dışında şu alan genel olarak bakın çok temiz, hatta yani baya baya parladığı gözüküyor bile. Bu eşittir bakış açısı demek. Çünkü çok geniş. Ne kadar geniş o kadar bir hani bakış açınızın değişmesi anlamına geliyor. Buradaki bakış açısı karakterinizin değişmesi şeklinde değil. Bazen yorumlarda görüyorum benim karakterim değişmez kadın, bayan öyle yazılıyor. Hayır, alakası yok. Ya ben derim ki her zaman diyelim ben beyazdan başka bir şey giymem. Düşünürüm sonra derim ya niye giymiyorum ya? Bak bana bu da çok yakışıyormuş. Giyerim. Yani böyle bir bakış açısı. Şimdi benim karakterim değişti mi? Değişebilir. Ben de ikizler burcuyum. Değişebilir. Ama biraz daha dediğim gibi bakış açısı. Aa benim çocuğum olsa patlatıveririm bir tane. İşte çocuk olunca öyle hemen patlatıveremiyorsunuz. Ee, biraz daha burada bir başka şeyler devreye giriyor. Belki çalışma hayatı. İşte hani çok özür diliyorum. Hani denir ya, bekara karı boşamak kolaydır. İşte bekarsan kolay ama bana ne, bıraksın bıraksın. İşte evli olunca hemen öyle bırakılmıyor. Biraz bu tarz bir bakış açısının değişmesi söz konusu. Bakın bu çoluk çocukta bile olabilir. Ben okumayacağım diyen okuyabilir. Mesleği size çok tehlikeli geliyordur. Değiştirebilir. Yani onları söyleyeyim. Şimdi geldim sol tarafa. Sol tarafta bir olayınız var arkadaşlar. Kendi kendinize bakın, dipten çıkan bir kuruntu ikili ilişkilerle alakalı. Acaba bizim ikili ilişkimiz ne olacak? Acaba biz ilerleyecek miyiz? Acaba bizim ikili ilişkimiz işe, aşka, arkadaşlığa bir şeye dönüşür mü? Acaba biz işte annemle, babamla, partnerimle barışır mıyız? Gibi böyle e, ben bunun pek fazla sıkıntıdan kaynaklandığını değil, biraz daha kendi içinizde yaşadığınız bir mücadeleden, hatta bir soru işareti yani belirsizlikten e, çıktığını düşünüyorum. Bir de kendinize kur, şey, böyle bir e, sınır çekmişsiniz. Daha doğrusu kendinize hani böyle çok ağır diyetler, çok ağır çalışma programları e, olur ya, sanki kendinize böyle ağır bir yük yüklemişsiniz gibi. Ya da işte normalde biriktirebileceğiniz üç tür ayda diyelim, siz hayır beş olacak. Daha fazla çalışmak. üç saat mi daha? Hayır, on saat çalışacağım. Yani uyku sürenizi kısaltmak gibi, yani bu tarz bir kendinizi zorladığınız olaylar var. Çünkü kendinize bakın bir sınır çekmişsiniz. Evet, iki tane de niyetiniz var. Bakın burada ne yapıyorsunuz? Kollar açık.
Bakın yani burada kollar açık dans ediyorsunuz. Belki de hmm, birisine sarılacaksınız. Aa, kollarınızı açtınız. Sonuçta ikisi de bir mutluluk mu? Evet. İki tane bu şekilde güzel mutluluğunuz gözüküyor. Ama neyin sonunda kendinize yüklediğiniz bu yük yüzünden, birisinin de size bu yükü yüklediğini düşünmüyorum. Kendi kendinize bir sorumluluk edasıyla kendinizi bir zorlama. Hani kimse size kalk da zayıfla demiyordur. Ama siz hayır zayıflamalıyım o yüzden yemek yemeyeceğim olaylarınız olabilir. Bir de şuradan hemen bahsedeyim. Burada arkadaşlar bir sincap suratı görüyorum. İçinde de bir S harfi var. S harfi sizin hem bir yolculuk e, yapma ihtimalinizi hem de çok güzel bir e, sürecin içerisine girdiğinizi anlatıyor. Ve buradaki sincapta biraz uğraş verdim, işte büyük bir mücadele ettim, zorluğun içerisindeyim ama nasıl bu sincaba doğa onun bir şeyler bulması için yardımcı oluyor. Aynı şekilde ilahi, aileniz size bu konularda, zorlandığınız konularda yardımcı olabilirler. Ve böylelikle hani geçmişin acısı, sıkıntısı, her şey o geçmişte kalır. Bu açıdan güzel. Hadi bakalım, bu arada niyetinizi tutun ve fincanınız muhteşem bir temizlikte, muhteşem bir aydınlıkta. Bakın her şey oda oda olmuş, görüyor musunuz? Demek ki siz bu dönemde birden fazla şeyi küme küme yapıyorsunuz, ayarlıyorsunuz diyebiliriz. Güzel bir kağıdınız var. Bunları biraz da arkadaşlar hani ufak tefek mesajlaşmalar, sohbet olayları, ufak bir imza işi kaldı o, işte tahliller, hani bu tarz olaylar olabilir. Onun dışında zaten tertemiz gözüküyor. Çok fazla burada hani söyleyebileceğim bir şey yok. Sadece bakın burada elinizi böyle başınızın oraya koymuşsunuz. Bir düşünce durumunuz var. Şurası bir tık böyle ayakkabıya benziyor. Böyle tabanı kalın, e, marka vermeyeceğim. Böyle ayakkabılar var. Aynı ona benziyor. Genelde beyazı çok tercih edilir. Şimdi A harfiyle başlıyor, S harfiyle bitiyor. Aynı ona benziyor. E, spor ayakkabı olarak. Şimdi burada tabii ki sonuçta ayakkabı ama kısa ayakkabı, bot ya da çizme değil. Kısa yolculuklar. Mesela kursa yazılırsınız. Haftanın üç beş günü git gel, git gel. Ama kalkıp da bunun için şehir değiştirmezsiniz. Bu şekilde kısa kısa gidişler, gelişler bunları ifade ediyor ve sağdan sağdan güzel güzel gidiyor. Belki çok sık hastaneye gideceksiniz. Ee, bilirsiniz bazen bir tedavi olduğu zaman işte on beş günde bir gelin iğnenizi yapalım. Böyle seans seans olaylarınız olabilir. Artı işe de girebilirsiniz bu arada, yani gidiyorsunuz sekiz saat sonra geri geliyorsunuz gibi. Bu arada güzel bir niyetiniz var. Bu niyetiniz de gayet güzel bir şekilde aktı sevgili kolektifteki İkizler Burcu arkadaşlarım. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.